Merhaba. Konuğumuz Alice Grafik Sanatlar Merkezi kurucusu Sayın Ali Ceylan. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Sema Hanım.
Evet, öncelikle sizi tanımak, tanışmak istiyoruz. Buyurun.
1985 Çanakkale doğumluyum. Aslen Tokatlıyız. Babam öğretmen olduğu için Çanakkale'de doğmuşum ben. Eğitimimi liseye kadar Tokat'ta tamamladım. Sonrası İstanbul. Bu meslek aslında benim hep hayalimdeydi ama bir türlü adım atamıyordum. 30 yaşından sonra kendime bir cesaret buldum ve dedim ben grafik tasarımcı olacağım. Ve bir hayal kurdum. Alice Grafik Sanatlar Merkezi ilk başta hayaldi. Ve bir merkez olarak düşündüm ben. Hani bir ajanstan daha fazlasıydı. Çünkü sadece ajans değil, içerisinde eğitim olan, içerisinde hatta ileri zamanlarda bir kanal bile, grafik kanalı gibi, bir TV kanalı gibi bir şeyler düşündüm ileri seviyelerde. Böyle bir yolculuğa çıktım. 30 yaşından sonra ben bu işe atıldım aslında.
Evet.
Kursumu aldım ilk başta. Kursla programlarımı öğrendim, şeyleri öğrendim. Sonra dedim ben bunun eğitimini tamamlayacağım. Önce marka iletişimi okudum Anadolu Üniversitesi. Marka iletişim bölümünü bitirdim. Sonra dikey geçişle Gelişim Üniversitesi Grafik Tasarım bölümüne geçiş yaptım. 4 yıllık. Şu anda son sınıftayım. Hala okuyorum.
Evet.
Okumaya da devam edeceğim. Bırakmayacağım yani.
Evet.
Bu şekilde yolculuğa başladık.
Evet. Peki Alice Grafik Sanatlar Merkezi'nde meslek edinme sürecinizden biraz bahsetmeniz mümkün mü bizlere?
Meslek edinme şu şekilde. Şimdi grafik tasarım bölümü, yani bu alan çok geniş. Yani grafiker diyor, yani İşkur'a girince bakıyorsunuz 10-15 tane grafikle ilgili alan var. Şimdi grafiker diyorsun, grafik tasarım yapamıyor bazıları. Bölüm bölüm hepsi değişik değişik şeyler var. İşte baskı grafikeri var, baskı alanında veya matbaa ile ilgilenen grafiker var. Baskı teknikeri olarak geçiyor. Bunların hepsine bizim halkımızda grafiker deniyor. Ama grafiker diye kendini tanıtan, yani yıllarını vermiş grafikerler var mesela. Ama diyor ki bana diyor sıfırdan tasarım sorma. Bana bir şey göster, onun aynısını sana çizeyim. Ama sıfırdan bana tasarım sorma diyor. Bu mesela grafiker. Ama ben dediğim gibi grafik tasarımcı kısmına yöneldim ve tasarımı kendim yapacağım dedim. Tasarım yapacağım dedim daha doğrusu.
Evet.
Peki biraz toplumsal tasarım bilincinden bahsetmeniz mümkün mü?
Toplumsal tasarım bilinci benim bu mesleğe atıldıktan sonra eksikliğini çok çok hissettiğim bir alan. Şöyle, hani eğitimi alırken tamam diyorsunuz, ben bunu yaparım, bunu çizerim, bunu ederim, bunu beğendiririm gibi aklınıza geliyor ama müşterinizle muhatap olduğunuzda o toplumsal tasarım bilincinin ne kadar eksik olduğunu hissediyorsunuz. Bu bilinç bizim tasarımcılarımızı da geliştirecek bir bilinç aslında. Genel bir şey. Yani ilkokuldan itibaren bunun müfredata yerleştirilmesi gerekiyor. Benim yapacağım hatayı görebilecek bir toplum istiyorum. Yani böyle bir toplum şekillenmesi gerekiyor aslında. Benim şu anda eşim çok hani benle tanışana kadar tasarımla ilgili dikkatini çekmiyordu en azından. Şu anda tabelalarda olsun, işte reklamlarda olsun, oralardaki hataları görüyor, bana soruyor. Bu font niye farklı yapmışlar bu fontu diyor mesela diğerinden. Böyle olabilir miydi diyor. Yani eşim benle şey yaparak toplumsal bilinç tasarım bilinci kazandı aslında. Ama işte bütün toplum eğitimle okuldan itibaren bunu alsa tasarımcılar da gelişecek. Niye? Çünkü tasarımı müşteri yönlendiriyor. Yani biz yapıyoruz, müşteri farklı bir şey istiyor. Müşteriyi bilgilendirdiğimiz halde yani diyoruz beyefendi bunu yaparsak ters düşer. Hani tasarım ilkelerine ters. Olsun. Bizim halkımızda bir de şey var. Hani parasını verdik, tasarımın tamamı da olsun. Atıyorum bir A4 kağıdına tasarım yapıyoruz. Ya boş kalması gereken alanlar var tasarımda. İlla ki tasarımın nefes alması gerekiyor. Yok oralar boş, oralara da logomu koy. Oraya da şu fotoğrafımı koy. Buraya abi sıkılıyor yani. Tasarım boğuldu. Yok parasını verdi ya. <laughs> A4 kadar parasını verdi. Onu değerlendirecek. Bu bilinçte değiliz daha yani.
Evet.
Bizim dert ettiğimiz kısım o. Hani çok bilinçli olsa toplumumuz bu konuda bizim grafik tasarımcılarımız da gelişecek ve ülke olarak bir seviyeye geleceğiz. Yani ne istediğini bilen, yani bir tarz sorsam minimalistten başka bir bildiğimiz bir şey yok şu anda popüler olduğu için. Minimalist tasarım olsun, minimalist tasarım olsun. Tamam olsun da senin firmana uygun mu minimalist veya senin marka vaadine uygun mu minimalist tasarım? İşte bunların hepsini liseden atıyorum işte ilkokuldan, ortaokuldan, liseden müfredatta olsa bu tasarımlar ne işe yarar, ne olur? İnsanlar da bize gelip işte tabela yaptıracağında veya işte bir tasarım yaptıracağında ben bu şekil düşünüyorum, bu şekil tasarlar mısınız der bize. Biz de ona göre çalışırız ve ürünü ortaya çıkarırız. Ki tabii öyle olunca daha mükemmel ürün çıkıyor ortaya.
Tabii, kesinlikle. Peki Türkçe kaynaklar ve güncellemeden de biraz bahsetmeniz mümkün mü?
Evet, alanımızın büyük eksikliklerinden biri de bu. Okuyacak, şimdi ben üniversitede hani arkadaşlarım var. Arkadaşlarım diyorum onlara. <laughs> Benden 7-8 yaş, 10 yaş küçük olanlar var. Yani onlara kitap önerecek şey yok. Önereceğiz, Türkçe kaynaklar yok. Yabancı kaynaklar ya çok pahalı, bulunamıyor. Türkçe kaynaklardan da çok az var. Yani bildiğimiz bir iki üniversitelerde olan hocaların çok güzel kitapları var. Onları öneriyoruz. 3 kitap. Yani bir üniversitedeki bir grafik tasarım öğrencisi 4 sene boyunca en az 40-50 kitap bitirecek ki o okulu bitirdiğinde belli bir şeyi oluşacak. Hinterland oluşacak ki yaratıcı tasarım çıkarsın. Yoksa ne oluyor? Tasarım sürecinde deadline'a girdiğinde her tasarımcı sağdan soldan, internetten bulup yapmaya çalışıyor bu sefer. O da ne oluyor? Yozlaşmaya gidiyor. Tasarım yozlaşıyor. Yani Türkçe kaynakların ben araştırdığım kadarıyla söylüyorum. Arkadaşlara da tavsiye ediyorum. 10 tane, 15 tane falan böyle güzel kitaplar var ama yeterli değil. Yabancı kitaplarla bunun şey yapılması lazım. Yine desteklenmesi lazım. Tabii sadece Türkçe kaynaklar da değil. Bir de bu kaynakların ulaşılması konusunda güncellenmesi gerekiyor. Yani atıyorum sadece basılı materyal olarak değil de
Evet.
online olabilir veya kitap seslendirme sitelerinde yer alınabilir.
Evet.
Bu şekilde daha ulaşılabilir, daha Z kuşağına yönelik uygulaması olabilir. Sadece grafik tasarım kitaplarıyla ilgili. Bu şekilde daha ulaşılabilir. Yani güncellemeden kastımız o.
Evet.
Bir de logo tasarımıyla ilgili güncelleme kısmı var. Tabii değişen.
Evet, yeni dinamikler nelerdir logo tasarımıyla ilgili?
Şimdi her şey değişime girdi bilgisayar çağıyla birlikte. Zaten biz şu anda yeni nesil bilgisayar grafikeriyiz yani. Eski İHA Hulusiler gibi elle çizip onların matbaada makinalarla çoğaltılan kısmını geçtik. Biz direkt şeye başladık. Ha, yine desen tasarım, elle çizim dersleri aldık. Onlarda sıkıntı yok. Onlar bizim tasarımımızda yine yer alıyor, background'umuzda. Ama artık yeni nesil hep bilgisayar üzerinden yapıyoruz çalışmaları. Yani bilgisayar grafikeriyiz aslında biz. Bir telefon ve ekrana yönelik artık çalışmalar ön planda. Bu da bize neyi getiriyor? Mesela basılı materyallerdeki renk kodları, CMYK dediğimiz dört renkle oluşan renkler, Artık yerini RGB'ye bıraktı. Yani ekran kodların, ekrandaki renklerin kodlarına bıraktı. Niye? Çünkü artık adam ben diyor dışarıda basılı bir materyal kullanmayacağım. Ben ekrandayım, internetteyim. Onun dışında başka benim bir mecram yok. Bana RGB renk kodlarıyla logo tasarlayabilirsin diyor. Ki bu bizim <laughs> yani ilk öğretilen şeydir ki CMYK çalışın çünkü baskıda farklı renkler veriyor. Sizin çalıştığınız renkle ekranda gördüğünüz renk baskıda farklı çıkıyor. Farklı renk kodlarıyla çalışılıyor çünkü.
Evet.
Ve işte ne bileyim gradyen böyle degrade geçişli logo yapamazsınız. Çünkü baskıda onun şeyi yok. Tabelada degrade geçiş yapamazsınız. Onun için çalıştırtmazlardı eskiden. Ama şimdi adam diyor ki ben ekrandayım sadece. Tabletteyim veya işte telefondayım. Bana RGB logo yapabilirsin. Gradyen geçişli logo yapabilirsin. Hatta daha ileri seviyesi var. Üç boyutlu mesela üç boyutlu çalışılmaz logoda. Üç boyut çalışamazsın çünkü onu baskıda gösteremezsin üç boyutlu olduğunu filan. Şimdi ekrana geçtiğinde üç boyutlu çok rahat çalışılabilir. Hatta daha da ileri seviyesi artık hareketli logolar var. Animatif logolar var yani. Animatif logoyu baskıda nasıl göstereceksin? Yani arkasında motor şey takıp da hareketlendiremezsin tabelayı. Eskiden yoktu onlar. Onlar hatta çalışılmaz yani logo üzerine. Şimdi ekran renkleriyle çalışabiliyoruz. İşte degrade geçişli, gradyen geçişli logo çalışabiliyorsun. Hareketli logo çalışabiliyorsun. Hayal gücümüze bağlı yani. Bu şekilde güncellenip de kaynaklar da buna göre düzenlenirse daha da hani ileriye yönelik daha modernist kaynaklarımız olur.
Evet. Peki, bir tasarımcı kendini nasıl pazarlamalı?
En önemli kısımlardan birisi de bu. Geçenlerde bizim bölüm başkanımızla bir sohbetimiz oldu. Staj konusunda biraz sıkıntı yaşıyor öğrenciler ister istemez. Yani biz yardımcı olalım diye konuşuyoruz bölüm başkanımızla. Hani biz mi destek olalım öğrencilere? Hayır dedi. Yani onlar artık kendileri bulacak stajlarını. Çünkü işe adım atacaklar artık. Ona da biz yardımcı olursak iş bulurken bunlar nasıl bulacak dedi. Yani ilk asıl işte işe adım atma kısmı burası. Kendilerini göstersinler dedi, stajı kapsınlar dedi. Hatta stajda da kendilerini göstersinler. Orada da işi kapsınlar.
Bu şekilde kendini hatta ben bu yönde şey bile düşünüyorum ki bütün bölümler için bu geçerli. Satış pazarlama teknikleri kesinlikle bölümlerde okutulmalı. Yani sadece işte bizimki sözel bölüm, grafik tasarım, ya ben tasarımımı yaparım geçerim olmuyor. Sen tasarımını yap yap yap. Yani sonra Picasso'nun eski tablolarının ortaya çıkması gibi çıkmayacak bunlar. Bunları göstermeniz lazım. Bunları pazarlamamız lazım. Yaptığımız her işi şeye girmeden, abartıya veya yalana girmeden kendimizi anlatmayı bilmemiz lazım. En güzel şekliyle kendimizi anlatacağız ki müşteri de ona göre size işi verecek.
Evet.
İş alma süreçlerinde veya işte kendiniz işe girerken yaptığınız işleri pazarlarken portfolyo en önemlisi portfolyodur mesela bir tasarımcı için. Portfolyo dersimiz var mesela şu anda bizim. Portfolyo tasarımı diye dersimiz var çünkü çok önemli. Şu anda hani programı biliyorum, şu programı biliyorum, bunu biliyorumla insanlar şeye almıyor, işe almıyor. Sen o programla ne yapabildin?
Tabii programı yeterli kullanabilmek önemli olan.
Artık ürün temelli. Ne kadar kullandın? Bak bunu nasıl yaptın, bunu nasıl yaptın? Tek tek ürünlerini sergilemeyi bilmesi lazım yani. Aynı bir işportada nasıl insanlar açıyor, ürünlerini tanıtıyor tek tek pazarlarda, şeylerde. Onun gibi biz de portfolyomuzu aç, kendi ürünlerimizi, kendimizi pazarlamayı bilmemiz lazım. Eğer ki iş kapmak istiyorsak.
Evet. Peki Alice Grafik Sanatlar Merkezi olarak bundan sonrası için hedefleriniz nelerdir?
Yani girişte de bahsettiğim gibi bir ajanstan daha ilerisini düşünüyoruz. Eğitim kısmı illaki ilk yapacağımız, ilk adım o. Bir eğitim sınıfı.
Hı hı.
Yani öyle çok kalabalık bir ortam düşünmüyorum aslında ben. Birebir ilgilenebileceğim, kendi adıma ilgileneceğim. İşte hocaların.
Peki hangi dersler olacak eğitim sınıfında?
Grafik tasarımla ilgili tasarım dersleri illaki olacak. İşte program öğretimi olacak. Şu anda üniversitelerde program öğretimi olmaz.
Evet.
Olmaması da çok doğal.
Evet.
Çünkü bize nasıl kullanacağımızı öğretiyorlar. Aleti biz bulacağız.
Evet.
Yani belki şeyle ilgili 10 tane, 15 tane program var. Şu anda 2 tanesi kullanılıyor markalardan.
Evet.
Ama 10-15 tane program var. Onunla yapamazsın, diğeriyle yaparsın. Benim kullandığım program çok farklı. Yani benim hocalarımın kullandığı programlar çok farklı. Herkesin kendi yapısına göre programını seçebilir. Önemli olan temel çizim şeylerini öğrenmek. Vektörel tasarım ne demek?
Hı hı.
Neden vektörel mesela?
Hı hı.
Bunları öğrenirse vektörel çalışan her programı kullanabilir bir öğrenci. Kullanarak geliştirir zaten kendini ki kullanmazsa unutur. Mesela benim Kendi şeyimde 3 boyutlu çizim programı biliyordum. Hala biliyorum ama antrenman yapmayınca unutuluyor.
Evet. Tabii.
Menülerin, sekmelerin yerlerini unutuyorsun. Ha, ne yapıyorsun?
Evet.
<laughs> Google'dan falan bakıyorsun yine hani nasıl yapılıyormuş diye hemen 2 dakikada çözüyorsun ama vakit kaybı.
Evet.
Onun için temel mantığını öğretecek dersler olacak tasarımların.
Hı hı.
Bir de yaratıcılık, reklam, işte yine kendini pazarlama muhabbeti dedik ya.
Evet. Evet.
O kısım illaki olacak. O şekilde bir müfredat düşünüyoruz. Sonunda yani devamında yine dediğim gibi bir grafik kanalı gibi veya bir YouTube kanalı gibi de düşünülebilir.
Evet.
O şekilde grafik sanatçılarını tanıtan bir program düşünüyorum en başta.
Peki grafik bir sanat mıdır?
Eski. O konu çok su götürür bir konu. <laughs> Yani şu anda.
Sizin düşünceniz, sizin düşünceniz.
Yani ben de tam karar vermiş değilim. Şu anda bir hocamız var mesela, kabul etmiyor kesinlikle. Grafik tasarımı bir sanat olarak kabul etmiyor. Bir bakıma öyle. Ama Refik Anadolu'nun çıkardığı işlere bakınca da bu sanattan başka bir şey değil diyorsunuz mesela. Şeyde.
Doğru.
Şöyle bir alanı var. Sanat eşsizlik ister. Yani başka bir kişinin Picasso'nun çizgilerini oluşturmasına imkan yok. Birebir aynısını çizse bile.
Evet, doğru. Doğru.
Birebir çıktısını alsanız bile belli oluyor yani. Onun çizimi olmadığı, onun hareketleri olmadığı, onun fırçası olmadığı belli oluyor.
Hı hı. Evet.
Grafik tasarımda şu var. Program temelli çalıştığımız için programdaki atıyorum bir renk kodu. O renk kodunu girdiğin zaman aynısını elde edebiliyorsun. Ama Picasso'nun kendi paletinde elde ettiği rengi elde edemez. Hiç kimse elde edemez. O eşsizdir, o Picasso'ya özeldir.
Evet. Evet. Öyleyse tasarımın da kişiye göre bir felsefesi var.
Evet.
Öyle mi diyelim?
Evet.
Peki. Son olarak sizi izleyenlere vermek istediğiniz bir mesajınız ya da söylemek istedikleriniz var mı sektörünüze yönelik?
Burayı düşünmemiştim.
<laughs> İşte diyebilirsiniz yani bu alana girmek isteyenler bu eğitimleri aldıktan sonra yılmadan çalışarak, yani kısaca alalım çünkü program bitmek üzere.
Bunu bir. Evet. Hı hı. Hı hı.
Evet.
Grafik tasarım alanına yönelmek isteyenler öncelikle eğitimlerini tamamlasınlar. Ama eğitim sürecinde de boş durmadan yine kendi çalışmalarını, kendi geliştirmelerini sağlasınlar. Her türlü desteğe de biz açığız o konuda. Her türlü bilgi alabilirler iletişim kanallarımızdan. Her türlü destek veririz yani.
Çok teşekkür ediyoruz katılımınız için. Tekrar hoş geldiniz.
Biz teşekkür ederiz. Hoş bulduk tekrardan.
Sağ olun. Evet, Sayın Ali Ceylan konuğumuz oldu. Hoşça kalın.